Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Car Mechanic Simulator beşinci bölümdeyiz. Evet, bu muhteşem Amerikan'dan size merhaba diyorum. Şimdi atölyede kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada ben biraz daha geliştirmek için biraz para kastım. Ee, şimdi atölyede e, açılmayan bölümlerden bir tanesi e, Dyno'yu açtım. Oyunda istiyordu. E, Dyno'yu göstereceğim. Dyno'nun haricinde de motor atölyesi ve atölyenin diğer genişlemelerini açacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Bu arada e, bu Amerika'da da ben aldım. Şöyle bir küçük modifiye yaptık. Daha çok yapacağız. E, ahırlara gideceğiz. E, açık arttırmalara katılacağız. Oralardan aldığımız arabaları yapıp satacağız. Seri devam ediyor. E, beğenilerinizi görüyorum. Bu arada like'lar az geliyor arkadaşlar. Like'ları basarsanız sevinirim. Hadi bakalım şimdi başlayalım fazla lakırdı yapmadan. Şimdi gelelim genişlemeye. Ben bayağı bir ilerledim. Buradaki iyileştirmelerin çoğunu açtım. Bizim asıl garaj büyütmemizde. Şimdi ben buradan Dyno'yu da açmıştım. yirmi bin verip. Ee, şimdi garaj büyütme. Garaj büyütmeye giriyorum. Evet. Başladık. Evet. on bin verdik. Garaj büyütmeyi açtık. Şimdi burayla beraber açılan şeyler var. Bu neymiş? Depo. Depoyla sonra bakarız. Şimdi fren tornası varmış. Bu diğer bölümde yoktu. Bu oyunda ilk defa eklendi. Ee, yani iki bin on sekizde görmedik böyle bir şey. Garajına fren tornası ekler. Arızalı fren disklerini tamir etmeni sağlar. Ha, fren disklerini atmak yerine tamir edeceğiz. Tornalayacağız. Taşlayacağız. Bu güzel olmuş. Çalışma tezgahı. Evet, e, çalışma tezgahında biliyorsunuz parçaları onarıyorduk. iki bin on sekizde, iki bin on beşte. Bu aynı şekilde devam ediyor. bin beş yüz fiyatlar da çok iyi. bin yedi yüz elli. Motor aletleri. Garajına motor sehpası ve vinci ekler. Komple motoru kaldırmayı, değiştirmeyi, yeniden yapmayı sağlar. Evet. Bu en çok lazım olan parça. Motoru indirdiğim zaman arabanın üstüne söküyorduk. Dışarı alacağız. Ee, iki bin on sekizdeki videolarımı izlerseniz şurada sağda üst kartta e, onları da göreceksiniz. Hep sehpanın üzerinde yapıyorduk. Buna aynı şekilde devam edeceğiz. iki bin. Garajına kaporta tamir istasyonu ekler. Gövde panellerini tamir etmeyi sağlar. Yenileyici iyileştirmesi zorunludur. He. Kaporta tamiratı da vardı. Burada onu da devam ettirmişler. Ee, ve depo. Şimdi hepsini açalım. Artık full devam edelim. Eklemeyelim. Önce ne diyelim? Ee, motor aletleri satın alıyoruz. Aldık. Fren tornası.
Fren tornasını da aldık. Çalışma tezgahı tabii ki olmazsa olmazımız. Onu da aldık. Kaporta tamir istasyonu açtık. Kaç paramız kaldı? otuz dokuz bin altı yüz üç. Evet, bayağı bir para harcadık. elli yedi küsürlerden. Ben depoyu da almak istiyorum. Depoyu da aldık. Evet, garajda açılmayan bir yer kalmadı. Her yer full. Full altı full tamirat yapacağız. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi bu tarafta bir şey var mı? Evet, bu tarafa motor vinci gelmiş. Evet, motor vincimiz bu arkadaşlar. Kaldırırken buna basacağız. Bundan alacağız. Evet, diğerindekiyle aynı. Buralarda herhangi bir şey var mı? Yok. Evet, atölyenin diğer tarafı. Burada herhangi bir şey eklendi mi? Yok. Evet, buradaki kapı açıldı. Atölyemiz buydu. Şimdi yeni atölyemiz bu şekilde. Burası neymiş? Üzerinde bir parça yok. Ha, bu çalışma tezgahı büyük bir ihtimalle. Burada da çalışma tezgahı var. Aynen. Hem orada hem burada yapabilirsiniz. Evet, ee, motoru buraya asıyorduk arkadaşlar. Yeni bir motor oluştur. Motor sehpasını tak. Sağa çevir, sola çevir. Tamam. Sehpadan kaldır. Evet, motor sehpası burada. Motor tamiratlarını burada yapacağız. Burada depo var. Evet, profesyonel. Evet, fren, fren tornası burası. Torna. Evet, fren tornamız burada. Atölyeyi açtık. Ekipmanları aldık. Şuradan storage. Evet. Burada depomuz var. Evet. E, depo malzemelerini buraya koymuş. Kapat. Bir dakika. Şimdi şöyle bir girelim. Nesneyi taşı var. E, taba bastığınız zaman normalde açıldığında burası gözüküyor. Envanter. Yani araçları söktüğümüz parçalar. Depoyu açtığımız zaman taplan hemen burada depoda bu parçalarımızı görüyoruz. Tamam, çok güzel. Güzel olmuş. Devam ediyoruz. Evet. Dyno'ya bir gidelim. Kendi aracımda Dyno'yu size göstereyim. Çünkü Dyno'yu ben ekstra açmıştım. Muayene alanı, otopark, boyahane, dinamometre. Evet. Dinamometreye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, dinamoyu da dışarıdan görelim şöyle bir. Evet, şu bina Dyno. Hani diyorduk ya inşaatı yapacağız, bitireceğiz. Burası ee, kontrol alanı, yıkama alanı. Burası da Dyno. Dyno Star. Evet. Dyno Star'a giriyoruz. Kendi aracımızda şöyle Dyno'ya bakalım. Evet.
Dyno alanımız. Geliyoruz. Şimdi şurada bir bilgisayarımız var. Buradan arabayı modifiye ettiğimiz zaman şanzımanla dişli aralarındaki hızlanmaları ayarlıyorduk. Buradaki e, ayarlamaları yapabiliriz. Bu sadece kendi aracınız için. Diğer araçlarda burayı kullanamıyorsunuz. Buradan bir çıkalım. Yalnız güzel yapmışlar. Görüntü şahane. Şimdi gelelim araç dyno'ya. Buradan start diyorum. Kabul et diyorum. Şimdi teste başlatıyorum. Ben bu aracı modifiye ettim. Başla. Evet. Gür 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 çalıştı. Ver gazı. Ver gazı. Evet. Şu an yükleniyor. Evet. Dyno işlemi bitti. Fabrika gücümüz yüz elli üç E P D, dört bin yüz seksen beş R P M'de alınmıştı. üç yüz sekiz Newton metre torkumuz vardı iki bin dört yüz on beş R P M'de. Ben bunu yükselttim. Artı doksan dört beygir eklendi. yüz yetmiş ikide tork eklendi. iki yüz kırk altı E P, dört yüz yetmiş dokuz tork oldu arkadaşlar. Dyno bu şekilde. Evet. Fanlarımız çalışıyor. Evet, dyno bu kadardı arkadaşlar. E, aracı ölçmenizi istediklerinde veya güç artışı ile ilgili e, müşteriler geliyor. İşte yüzde on arabanın gücünü arttır. Arabanın gücünü arttırıyoruz o şekilde. Yani parça değiştiriyorsunuz. Dyno'ya götürüyorsunuz. Dyno'da ölçüm yapıyorsunuz. Oldu veya olmadı tekrar gidip söküyorsunuz. Orada da sökebilirsiniz. Buraya da gelebilirsiniz. Her türlü işlem yapabilirsiniz. Evet, har- haritamızı açtık. Şimdi ahır konumları vermişti burada. on tane ahır konumu var. Ee, araba müzayedesi var. Hurdalık var. Önce bir hurdalık yapalım. Hurdalığa doğru bir gidelim. Evet, hurdalığa geldik arkadaşlar. Yeni hurdalık bu şekilde. Ee, şunların eskiden, eskiden olduğu gibi üzerine tıklayıp açabiliyorsunuz. V sekiz motor bloğu var mesela. Alabiliriz. Blokları tamir edebiliyoruz biliyorsunuz. Tezgahımızı aldığımıza göre artık tamirat yapılabilir. Şöyle bir gezelim. İşe yarar bir şey var mı? Yalnız araç eskiden çok daha fazla olurdu. Şimdi artık araç yerine hurda var burada. Şöyle bir gidelim bakalım. Araba bulabilecek miyiz? Evet, şurada bir tane Mitsubishi'ye benziyor ama şöyle bir bakalım. F M Panther var. M K bir. Kaç para istiyorlar bu araca? Kaporta maporta bitik. Her taraf bitik. Motor da bitik. Satın alma fiyatı üç bin altı yüz on dört. Tamam, bu arabayı satın alalım. Arabayı satın aldık. En uygun fiyat bu. Garaja doğru çekelim bunu bakalım. Evet, e, hurdalık bu şekilde. Eskiden de bu şekildeydi. Sadece görsel olaraktan biraz daha farklılaştırmışlar. Genel anlamda aynı. Evet, görüldüğü üzere araba haşat. Evet, aracımız ayakta duramadığı için vinç otomatikmanı almış. Şimdi isterseniz motordan başlayalım. Şimdi şanzımanı ayırıp hemen motoru alalım. Marş motoru zaten yok. Evet, hemen söküyoruz. Yalnız motor yatık duruyor. Dikkat ettiniz mi? Tam dik değil. Evet, bunların hepsini aşağıda alabiliriz. Buradan çıkalım. Alta girmişken şunu da alalım. Sökelim. Depoyu alalım. Tamamdır. Hemen indiriyoruz. Hemen motor vincinin yanına gidiyoruz. Diğer oyundaki gibi arabanın yanına alıyoruz. Asansörü asansör ve evet. Motor arabaya tak. Motor arabadan çıkar diyoruz. Motordaki yağı boşaltın. Aa, bak bu yeni gelmiş. Motorda yağ boşaltma yoktu. Evet. Çevreci atölye olmuş. <laughs> Güzel olmuş. Motor bitik ya. Motorda yağ mı varmış ya? Bu kadar yağ için miydi? Tatavan. Hayret bir şey ya. Neyse. Neyse. Ya bu kadarcık yağ için bizi uğraştırıyorsun. Usta. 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 Evet, şimdi motoru çıkartabiliriz. Motor arabadan çıkart. Çıkarttık. Evet, direkt tezgaha gidiyor galiba. Yok. Buraya da biz ekliyoruz. Yeni bir motor oluştur. Motoru sehpaya tak. Evet, bir altı D O C F M W. B M W. Evet, e, motor sehpasına geldi. Şimdi motordan başlayalım. Parça parça gideceğiz. Evet. Motor namına bir şey kalmamış ama şöyle Şöyle üste gel. Ver pas sökücüyü hemen. Hemen söküyoruz. Başka nerede bağlantı var? Evet, yatık motor. Değişik bir motor tipi. Evet, su pompası. Burası ayrı geliyor. Bunları alacağız. Evet, zincir yatakları. Zinciri niye almıyorsun? Ha, üst taraf ayrı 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 mı çıkıyor bunlar? Evet, bu gövdenin üzerinde çıkıyormuş. Tamam. Şimdi eksantrikleri alalım. Şöyle hemen yataklardan. Evet, motor tezgahındaki çalışma devam ediyor. Motorumuzu artık dışarıda dağıtıyoruz. Ee, araç üzerine uğraşmayacağız. Profesyonel bir şekilde. Hemen söküyoruz. Sök. Sök birader, sök. Evet, eksantrikleri de aldık. Kambillerini. Üst kapağı alalım. Evet, üst kapağı da aldık. Evet, şimdi çıkıyoruz. Motoru olduğu yerde çevireceğiz. Yeni motoru sehpa tak, sağa çevir. Sola çevireceğiz biz. Evet, şimdi girebiliriz. Ver hemen pas sökücüyü. Tamam mı? Buradan da evet alıyoruz. Burayı da aldık. Şöyle aşağıya eğil. Eğil, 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 eğil. Evet, karteri de aldık. Şöyle hemen kol yatak keplerini sökeceğiz. Hepsini çıkartıyoruz. Komple dağıtacağız. Zaten motorda doğru düzgün parça yok. Hurdalıktan alındığı için. Ee, mevcut parçaları önce bir tamir etmeyi deneyeceğiz. Tamir olanlar tamir olacak. Tamir olmayanları yenisini alacağız. Tezgahımızı aktif ettik. Artık tamirat yapabiliriz. Ana, ana kepleri de alalım.
Evet, sıradaki açıyoruz. Daha çevirmeden alabiliriz. Pistonları çıkartıyoruz. Çıkart kardeş, çıkart birader. Tamam. Şimdi arkaya dönüyoruz. Yukarı kalkıyoruz. Hemen. Krank'ı da aldık. Bunu da aldık. Şimdi tezgahımıza gidelim. Biz o zaman burada başlayalım. Tamire başla. Ha, aynı şekilde burayı tamir edeceğiz. Ah, gitti. Tamire başla. Evet, bloğu kaybetmeyelim. Ah, ah, ah. Acele ettik. Acele ettik. Olmadı. Şimdi şöyle bir envantere bakalım. Evet. Kurtarılanlar kurtarıldı. Kurtarılamayanlar gitti. Ee, olmayanları zaten sana e, tezgah çıkartmıyor. Şimdi o halde biz ne alıyoruz abicim? İlk önce motor bloğundan başlayacağız. Motor bloğumuz neydi? bir altı D O C F M W. Montaj moduna geçmemiz gerekiyormuş. Burada bir değişiklik yapmışlar büyük bir ihtimalle. Şimdi çık buradan. Tamam, şimdi geldik. Evet, hemen envantere bakıyoruz. altı tane piston alacağız. Pistonların hepsi gidik. Sekman alacağız. Şimdi çıkalım buradan, girelim hemen. Parça yerine. Parça bölümüne. Evet. Şimdi piston alacaktık. altı adet piston alıyoruz. altı adet piston. Ondan sonra cima. Radyatör A alacağız. Lazım olacak. Sekman alıyoruz altı tane.
Şimdi motor bölümündeki parçaların hepsi tamam. Bunları öbürlerine sonradan döneceğiz. Şöyle bir toplamaya başlayalım bakalım bu motoru. Parça montaj moduna girdim. Hemen crank pin'i takıyoruz. Cap'leri takıyoruz. Hemen hemen hemen. Parça montaj devam. Devam. Evet, onu öbür taraftan takacağız. Şuradan volanımızı takalım. Hemen takıyoruz. Debriyaj diski. Debriyaj plakası. Baskı plaka. Şöyle bir şey yap. Evet, bilyeyi de taktık. Evet, pistonları takıyoruz. Yeni pistonları. Evet, silindir kapağımızı bağlıyoruz. Sık birader, sık birader. Tamam. Geçir bunu da. Şimdi arka tarafa dönelim. Kepleri bir sıkalım.
Sıkıyoruz birader, sıkıyoruz. Evet. Sık bakalım. Evet, kepler de tamam. Karterimizi sıkıyoruz. Şimdi çıkalım, motoru bir çevirelim. Motoru sağa çevir. Evet, yatık bir motor olduğu için şöyle biz de ona göre konum aldıracağız. Hemen montaj kısmı. Evet, şimdi buji istiyor. Ee, buji alacağız. Bujilerimizi takalım. Şimdi egzoz manifoldunu bağlayalım. İki parça egzoz manifoldumuz vardı. Şimdi döndür bu tarafa. Gel şöyle. Bunu almadık. Zincirimizi takalım. Evet, üst taraftaki zinciri de taktık. Gergeleri takıyoruz. Muhafazayı kapatalım. Pompasını bağlıyorum. Evet, şu üst kapağı sıkalım. Evet, bobinleri takalım. Bağlıyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım, tam gaz devam. Filtreyi tak. Şöyle bir gel. Yakıt hattını bağla. Şimdi buraya bunu almıştık zaten.
Evet, bir dördün filtresini takmışlar. Kayış. Bir tane kayış var. Evet, burada bulduk. Çıktık. Takalım hemen. Ha, bunda bir de pervane var. Evet, B olanmış. Evet, şöyle bir aşağı inelim. Evet, motoru topladık arkadaşlar. Motorun parçaları tamam. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümün de sonuna geldik. Serimiz devam ediyor. Bir sonraki bölümde araca devam edeceğiz. Aracın parçalarını yapmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere hurdalıktan aldık. Toplayacağız yavaş yavaş. Önce motoru hallettik. Sonra mekanik kısımlarına geçeceğiz. Ondan sonra kaportaya geçeceğiz. Arabayı pırıl pırıl yapıp satacağız, okutacağız. Ee, bu arada like basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumlar değerlidir. Bir iki kelime yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.